Büyük kampanya başladı. Çok Al Az Öde dönemi ile hem dolabınızı hem cebinizi doldurma zamanı. Hadi fırsatlara birlikte göz atalım. Lezzetli ve pratik bir öğün arayanlara ustasından mercimek çorbası yetmiş altı gram sadece on dokuz virgül dokuz T L. Ama en güzeli iki alırsanız otuz dokuz virgül sekiz T L yerine yalnızca yirmi dokuz virgül dokuz T L'ye geliyor. dört kişilik bu nefis çorba soğuk günlerde içinizi ısıtacak. Ustasından işkembe çorbası da aynı kampanya ile sizleri bekliyor. altmış üç gramlık paketi on dokuz virgül dokuz T L. Ancak iki adet aldığınızda toplam yirmi dokuz virgül dokuz T L ödüyorsunuz. Sarımsağınızı da unutmayın. Bir diğer seçenek ise ustasından şehriyeli tavuk çorbası. elli bir gramlık bu lezzetli çorbada on dokuz virgül dokuz T L. İki paket alımında indirim devreye giriyor ve fiyatı yirmi dokuz virgül dokuz T L'ye düşüyor. dört kişilik nefis bir sofra için birebir. Kahve tiryakileri için mükemmel bir fırsat. Üçü bir arada kahve. on sekiz gramlık tekli paket beş T L. Ama yirmili alımda tam on T L tasarruf var. Yani yüz T L yerine sadece doksan T L'ye geliyor. Sabah kahvenizi artık daha ucuza içebilirsiniz. Çıtır lezzet sevenler burada mı? Eti susamlı çubuk elli altı gram sadece on bir T L. Ama iki adet aldığınızda toplam fiyat yirmi iki T L yerine yalnızca on sekiz T L oluyor. Film izlerken ya da çay saatinde harika gider. Tatlı krizlerine birebir. Şöle'nin Ozmo Cornet çikolatalı dolgulu gofreti yirmi beş gramlık ambalajıyla sadece on iki T L. Ama iki alırsanız toplam yirmi iki T L. Hem çocukların hem de yetişkinlerin favorisi olmaya aday. Bir diğer tatlı fırsat, Eti kakaolu bisküvi yüz yirmi beş gram. Tekli fiyatı on sekiz T L. Ama üç alımda elli dört T L yerine sadece elli bir T L ödüyorsunuz. Kakaolu lezzetiyle çayın en iyi arkadaşı. Süt içmeden güne başlamayanlar için bir şah süt iki yüz mililitre sadece dokuz virgül yetmiş beş T L. altı adet alımda elli sekiz virgül beş T L yerine elli beş virgül beş T L. Daha fazlasını alayım derseniz yirmi yedi adet alımda fiyat iki yüz altmış üç virgül yirmi beş T L değil, sadece iki yüz yirmi iki virgül yetmiş beş T L. Ayransız yapamam diyenler için de fırsat var. Bir şah ayran iki yüz mililitre. Tekli fiyat yedi T L. Altılı alımda kırk T L, yirmili alımda ise sadece yüz otuz T L'ye geliyor. Ferahlık garantili. Maden suyu tercih edenlere Beypazarı sade maden suyu iki yüz mililitre. Tekli yedi virgül yetmiş beş T L. altı adet alımda kırk iki T L, yirmili alımda yüz otuz beş T L. Hem ferahlatıcı hem ekonomik. Gördüğünüz gibi Çok Al Az Öde kampanyasıyla ihtiyaçlarınıza toplu çözümler geliyor. Daha fazla indirim ve fırsat için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Alışverişin en hesaplı adresinde buluşalım.